Merhaba arkadaşlar, size yeni bir videodayım. Bu videoda sizinle Minecraft 2'de başlangıç yapıyoruz. Şimdi ben şöyle bir şunu iyice bir yakınlaştırayım. Biraz sonra geliyorum arkadaşlar. Az sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi ben şuradan bir çıkalım. İki blok atlıyor. Şöyle bunu kıralım. Evet, kırdık. Şöyle. Evet, gidiyoruz. Şöyle açlık barları da var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle biraz uzaktan çekeyim. Kendim de oynayayım. Evet, şimdi devam ediyorum. Şimdi burayı da kırmayacağız. Diğer tarafa doğru gidelim bence. Evet. İki blok atlıyor. Aa, İşte sıçtık burada. Neyse, buradan dümdüz yardıralım. Defer atalım. Belki bir şey çıkar. Hop. Hop. Lan canım gidiyor sürekli, öleceğim. Evet. Gidiyor. Tam istediğim gibi. Bu ikisini kıracağız. Lan. Kır. Kır. Tamamdır. Kır. Kır. Tamamdır. Kaldım ben burada. Kır. Kır. Tamamdır. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi birazcık değişiklik yapmak zorunda kaldım kamerayla ilgili. Şöyle. Evet, devam ediyoruz. Şöyle. Zıpla koy. Adams. Şimdi ne oldu? Ha, tamam. Bir daha. Zıpla koy. Olmadı. Kır bakayım şuralara. Zıplamıyor.
Abi. Zıpla koy. Zıpla koy. Adamsın. Zıpla koy. Adamsın. Daha bir adamsın şimdi. Anladın olayı. Abi. Nasıl yapacağız burayı? Hı. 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 Of, kaptım olayı. Hı. Of, çok proyum. Pro ötesiyim. Ama git. Hu. Atlayamadım. Ya. Abi inanamıyorum ya. Ne kadar da boş zaman geçiyor. Hı. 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 Aha. Oldu mu? Oldu. Ulan. Delireceğim. Çık lan buradan. Delireceğim. Yeni yer aç. Burası benim için çok fazla. Ulan. Çık buraya ya. Meto Hero. Abi uğraşamam bir daha onu düzeltmeyle. Evet. Çok güzel gidiyoruz. Hiç, çok kötü gidiyoruz. Ben şimdi bu yüklensin be arkadaşlar. Yüklenince ben geri geleceğim. Bir saat burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Neyse. 4 dakika olmuş bu arada. 10 dakikalık bir video olsun. Veya 15 dakika bilmiyorum. Bir dahaki şeyde biraz daha zorlanacağım gibi geliyor. Bu videoyu çekeceğim. Sonra YouTube açacağım. Daha da video çekmeyeceğim bugün. Delireceğim ya. Video üzerine video ya. Bu video bir bitsin. Daha video çekmeyeceğim bugün. Evet yüklendi. Şöyle biraz yakınlaştırsam abi. Şöyle. Görünmüyor galiba. Evet. Şimdi.
Görünüyor mu lan? Evet. Şöyle anca gözüktü. Neyse. Ama bu olmadan da gidelim. Ben bir saniye kamera. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi daha güzel oldu. Hava açıldı falan. Çok güzel oldu. Bu ağacı hemen bir keselim. İsterseniz veya istemezseniz. Bilmiyorum, istemeyin siz bence. Ben de kurtulmuş olurum. Hı? Evet, başlıyoruz. Lan ne oluyor burada? Ha. Evet, başlıyoruz. Lan. Ne biçim şeydir ya. Shader pack kullansam daha güzeldir buna. Evet. Abi çok uğraşıyorum ya ben burada video çekmek için ya. Bu video özellikle çok zorlandım. Evet. Şimdi devam edeceğiz. Bu sudan geçelim. Fidanı da alalım tabii ki de. Öyle gidelim. Çok güzel, dakika 7 olmuş. Abi. İlk bölüm hiçbir şey yapamadım. Bay ayarları yapacağım. İlk bölüm hiçbir şey yapamadım. O yüzden geri döneyim. Bir dahaki bölüm devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arayışımıza devam edeceğiz. İlk video böyle kötü geçti. Biliyorum. Ama ayarlarını yapalım şimdi hemen. Videonu çıkacağım az sonra. Olan karardı birden. Evet, devam ediyoruz. Evet, devam devam devam. Koş koş koş, tamam. Şimdi biz burada bir hemen ayarları yapalım. Geç şuraya. Evet. Options. Monster. Difficulty peaceful. Tabii peaceful. Alalım. Shift. T task list town drop item. Aynen. Böyle. Enchant'lara bakalım. Tamam, anladık. Fazla da bir şey yokmuş. Geri dön oraya. 8 dakika olmuş. Neyse, şimdi back to game diyelim. Biraz da oynayalım. Sugar'ları toplayıp zengin olalım. Biraz.
Of, çok proydum be. Oradan çok pro atladım harbi. En pro benim. Başka pro yok. Lan kırsana şunu. Ah, deli olacağım. Yeter lan. Ben neden bu Mineblox çekiyorum lan? Bunun yerine Minecraft Pocket Edition 11.0 çıkmış. Ben neden onu çekmiyorum ya? Allah'ım. Lan. Sevdim onu sıkıntıdan. Sıkıldım yani ondan. Evet. Bayağı bir iyi. Minecraft iyi de. Minecraft'ın yerini doldurmuyor ama iyi. Evet, devam edelim. Evet, birazcık elmaları buradan götürelim bence. Bir envanter düzenlemesi de yapalım. Burada. Bir dahaki bölüm envanterimizi düzenleriz. Veya düzenlemeyiz, bilmiyorum. Kır şunu. Bunu da kır. Bunu da kır, bunu da kır. Tamamdır. Bu kadar elma bize yeter bence. Evet, şimdi bir envanter düzenlemesi yapalım. Bence E nerede lan? Evet. Envanterimiz böyle. Şimdi odunları şuraya bir koyalım. Tahta yapalım bunlardan. Hepsini yapma. 20 tane yeter. Tamam. Apple'lar en başta olmasın. Bunları en sona al. Sugar şunu şöyle al. Böyle al. Böyle al. Böyle al. Böyle al. Lan. Bunu da buraya al. Lan alsana. Tamamdır. Bunu da buraya aldık mı? Çok güzel bir envanterimiz oldu. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.